Kısa Metraj'dan herkese selamlar. Ben Burak Şentürk. Yeni bir kayıtla birlikteyiz. Bugün bir süre önce Türk sinemasının önemli aktrislerinden Hülya Koçyiğit'le yaptığım söyleşi yer alacak programımızda. Gelin bakalım neler konuşmuşuz. Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden Hülya Koçyiğit'le birlikteyiz. Sinema üzerine kısa bir söyleşi yapacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kişisel tarihinize dokunarak başlayalım. 60'lı yıllarla birlikte ivme kazanan Türk sinemasının uluslararası üne kavuşan ilk filmi Susuz Yaz, sizin de sinema yolculuğunuzun ilk basamaklarından biri. Filmin yönetmeni Metin Erksan'la nasıl tanıştınız? Bahar Gelin rolünü size verirken bir tereddüt yaşadım.
Bence yaşadı. <laughs> Çünkü yaşım çok küçüktü. 15 yaşındaydım. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro eğitimi görmekteydim. Amacım tiyatro sanatçısı olmaktı. Önce birkaç resmimi çektirdi. Sonradan karar verdi. Dedi ki tamamdır benim için. Çünkü hepimizin bildiği gibi sinemayı yönetmen yapar. Yönetmen isterse bir odunu bile oyuncu yapabilir. Acemiliğime rağmen, tecrübesizliğime rağmen bana o kadar güzel bir yandan eğitti, bir yandan sevdirdi ki sinemayı. O filmde gösterdiğim performansla çok başarı kazandım ve sinemaya devam etmeye karar verdim. Tabii ki sadece başarı değildi benim devam kararım. Biraz da ailevi nedenlerleydi. Babamı kaybettim hemen. Susuz Yaz'ın galasından hemen sonra bir karar vermem gerekiyordu. Tiyatro mu, sinema mı? Sinema başlamıştı çok da büyük bir başarıyla ve sinemaya devam ettim ondan sonra.
Röportajlarınızda genellikle annenizden de bahsediyorsunuz. Susuz Yaz'ın kadrosunda yer almanızı biraz da ona borçlusunuz sanırım. Bu hikayeyi dinleyelim sizden.
Metin Erksan küçük kız kardeşim Nilüfer'le film yapmaktaydı. Çocuk Hırsızları adlı bir film. Ve o film çekim sırasında annem duymuş Susuz Yaz'ın hazırlıklarını. Susuz Yaz tabii aynı zamanda bir edebi eser. Gerçi hayattan alınmış bir konu, gerçek bir konu. Hatta avukatlığını yapmış Necati Cumalı ve bunu senaryolaştırmak için çalışıyormuş. Annem çok heyecanlanmış. Çünkü birçok sanatçıyla görüşmüşler. O yıllarda sanatçılar nedense Anadolu'ya pek gitmeye gönüllü değillermiş. Biraz sıkıntıya düşmüş ve yeni bir arayışa girmiş. Olsun demiş, ben yepyeni bir insan, önemli olan yetenekli bir insan bulacağım, bulursam yapacağım filan deyince annem de benden söz etmiş. Benim büyük kızım tiyatro eğitimi görmekte, oyuncu olmayı istiyor. Onunla sizi tanıştırmak istiyorum. Siz ondan sonra kararınızı <laughs> verirsiniz demiş ve bu şekilde annemin ön açmasıyla tanıştık ve Neticesinde karar verdi Metin Bey.
Filmin pozitiflerinin trajik bir kayboluş hikayesi var. Neler yaşandı bu süreçte?
O gerçekten büyük bir dram yani, inanılacak bir şey değil. Film o yıllarda sansür dediğimiz bir heyet tarafından kabul ya da reddediliyordu. Susuz Yaz kabul edilmiş ama bazı şartlar öne sürmüşler. Bu film yurt dışında gösterilemez diye. Halbuki filmin aynı zamanda yapımcısı olan, oyuncusu olan Ulvi Doğan filmi alıp dünya pazarına çıkarmak ve uluslararası festivallere sokmak ama özellikle de Berlin Film Festivali'ne sokmak niyetindeydi. Yurt dışına çıkamaz denilince o da filmi kaçak yollardan yurt dışına çıkartmayı uygun görmüş. Ve de tabii film çok büyük başarı kazandıktan sonra aynı heyetin Kültür Bakanlığı'na bağlı bir heyeti Kültür Bakanlığı tarafından bize de ödül verildi. Yani takdir gördü. Filmin daha sonra kopyalarının kaybolduğu ile ilgili biliyoruz senelerce, 50 sene belki. 50 sene sonra Fatih Akın, uluslararası şöhretli bir yönetmenimiz, Berlin Film Festivali'nde ödül kazandıktan sonra ertesi gün gazetelerde şöyle bir haber okumuş. İşte Berlin Film Festivali'nde ilk kazanan Türk filmi Susuz Yaz ve yönetmen Metin Erksan. İkinci olarak da işte Fatih Akın. Allah Allah, benden önce demek ki kazanan, benim bu filmi bulmam lazım. Tabii çok genç olduğu için filmle ilgili çok geniş bilgisi yok. Hemen araştırmaya girmiş, filmi bulamamış. Metin Erksan'la temas etmiş. O da demiş ki yok, film kaçırıldı. Ondan sonra bir daha da Türkiye'ye gelmedi. Ve Ulvi Doğan'a ulaşmış. Oldukça büyük bir macera ama araştırarak araştırarak ve nihayet ulaşmış. Ve film meğerse İstanbul'da bir bankanın kasasındaymış. Ama kimse bilmiyor. Tabii ki o film alındı. Amerika'da büyük bir laboratuvarda yenilendi, temizlendi daha doğrusu. Ve Cannes Film Festivali'nde özel bir gösterim yapıldı o film için. Ben de davetliydim. Yıllar sonra, 50 sene sonra filmimi seyretmek ve sanki yepyeni bir film seyrediyormuşçasına büyük bir heyecan duydum. Çünkü gerçekten adeta bugünün anlayışına hitap eden çok çok güzel bir filmmiş gerçekten. Ben de o yaşlarda bilemezdim bir sinema gözüyle, sinemacı gözüyle. Ama bugün baktığım zaman ne kadar muhteşem bir iş olduğunu bir kez daha şahit oldum.
200'e yakın filmde yer aldınız, uluslararası ödüller kazandınız ve dönemin en güzel aktrislerinden biriydiniz.
Türkiye dışında çalışmak aklınızdan geçti mi diye soracağım.
Geçse bile sadece hayal olabilirdi. Çünkü Türkiye'de çok yoğun talep vardı ve çok fazla film üretmek zorundaydık. Ve Türkiye'deki büyük popülarite, belki de biraz şımarıklık, yani böyle bir şeye ihtiyaç hissetmedim. Ama yurt dışından teklifler geldi. Onları bu nedenlerle değerlendirmedim. Bugün ki gençler için aynı şeyi tavsiye etmiyorum. Bugünkü gençler bu fırsatları ya yaratmalılar ya da gelen fırsatları değerlendirmeliler. Çünkü yaptığımız iş dünyaya hitap etmek, ülkemizi yurt dışında temsil etmek. Dolayısıyla koprodüksiyonlar olabilir veyahut da bir yapımdan herhangi bir küçük bir rol bile olsa o kendini bir şekilde göstermektir. Veyahut da bunun yolları aranır. Ne oluyor? Uluslararası firmalarla çalışan büyük menajerlik büroları var. Onlara müracaat edilir. Yani bir arayışta olmakta fayda var diye düşünüyorum bugünün gençleri için.
Sizin sinemanızın bir mesaj kaygısı vardı. Bugün yoğunlukla daha kolay tüketilen yapımlar görüyoruz ülke sinemasında. Dün ve bugünü kıyaslarsanız neler söyleyebilirsiniz?
Aslında çok mesleğini ciddiye alan, önemseyen, sinema adına, sinema sanatına bir katkıda bulunmak için farklı arayışlar içinde filmler yapan birçok genç arkadaşımız var. Ama onların filmleri nedense çok fazla göz önüne çıkarılmıyor. Daha çok festivaller sayesinde onları izleme imkanı buluyoruz. Veyahut da yurt dışında bir ödül kazanma şansı olursa, aa neymiş bu diye dönüp bakıyoruz. Halbuki biraz sinemaya ilgi duyan insanların bu tarz filmleri de izlemesi gerekiyor. Türk sineması nereye geldi? Türk sineması teknolojiyi nasıl kullanıyor? Veyahut da dünyaya nereden bakıyor? Yeni bir bakış açısı geliştirebildi mi? Bize hangi dünya görüşüyle katkı sağlıyor gibi gibi. Yani sinema sevenlerin popüler filmlerin yanında tabii ki popüler filmler seyredilecek, duygusal, romantik aşk filmleri seyredilecek, komedi filmleri seyredilecek ama sinemamızın nereye geldiğini anlayabilmemiz için biraz da bu özgün işlere bakmamız lazım.
Ben çok yetenekli gençler yetiştirdiğimizi düşünüyorum. Çünkü birçok okulumuz var, üniversitemiz var ve sinema bölümleri var. Ve orada çok yetenekli çocuklar var. Onlara imkan vermek, hazır bir imkan bulmuşlar, kendilerini göstermek için bir film yapmışlarsa onların desteklenmesi lazım. Yani seyirciye buradan böyle seslenmek istiyorum.
Çok fazla filmde rol aldınız, birçok yönetmen ve oyuncuyla çalıştınız. Pişmanlık duyduğunuz bir proje oldu mu aralarında?
Pişmanlık tabii ki çok ağır gelir ama yani bunu yapmasaydım olurdu dediğim filmlerim vardır. Az da olsa vardır. O da tekrara düşmüşümdür. Yani bir oynadığım rolü aşağı yukarı benzeri bir rol oynamışımdır. O ne bana bir şey katar ne de seyirciyi mutlu eder. Ama o günlerde öylesine yoğun film yapıyorduk ki bazen kendimi tekrar ettiğimi sonradan fark ettim. Ve bunu fark ettikten sonra arayış içine girdim. Aynı yönetmenlerle, aynı firmalarla aşağı yukarı aynı işler çıkıyordu. Çok daha farklı yönetmenlerin daha farklı şeyler katacağına inandım benim kariyerime ya da oyunculuğuma. Ve bu arayış içinde Lütfü Akad Hoca'yı gözüme kestirdim <laughs> açıkçası. Biraz da ben talip oldum. O da İlki Gökçe Çiçek adlı bir filmde bana imkan verdi. O filmde bir uyum sağladık. Bir güven duydu bana ve benim oyunculuğuma ve benimle daha sonra çok önemli 3 tane film yaptı. O 3 film bence hem benim sinema kariyerimde hem Türk sinemasının tarihinde çok önemli yer tutuyor. Gelin, Düğün ve Diyet. Bu 3 film Türkiye'nin gerçeği, bir iç göç gerçeği. Yani büyük şehirlere gelip de büyük şehirlerde kök salmaya, var olmaya çabalayan insanların hayatı. Dolayısıyla bu arayış beni biraz da toplumsal hikayeleri araştırmaya yönlendirdi. Çünkü giderek toplumu tanımıştım, giderek mesleğimde tecrübe kazanmıştım, giderek değerli yönetmenlerin bakışlarını öğrenmiştim. Dolayısıyla ondan sonraki arayışlarım daha çok toplumsal hikayeler oldu. Toplumda kadının yeri daha çok beni ilgilendirdi.
Genel ölçekte bakacak olursak dünya sinemasının bugün hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sinema büyük bir gösteri dünyasının çok önemli bir parçası. Büyük bir iletişim aracı, hala öyle, en etkilisi hatta. Ve Sinemaya çok büyük yatırımlar yapılıyor dünyada. Çok büyük paralar harcanıyor. Çünkü dünya pazarına açılabilmek için teknolojiyi çok doğru kullanmak gerekiyor. Ve Amerikan sineması bu işi çok iyi biliyor. Ve kendi ürettiğini yaşatmasını da, devamını da sağlamasını biliyor. Hala star yetiştiriyor. Hani star sineması bitti diyoruz ama hayır. <laughs> Yani bu sefer yönetmen star oluyor mesela. Yani star yetiştiriyor, takip ettiğin insanlar oluyorlar. Dünyada dediğim gibi teknoloji çok iyi kullanılıyor, çok büyük paralar yatırılıyor, çok dağıtım imkanları var. Türk sinemasının bununla yarışması tabii ki çok zor. Bir sinema için bu kadar büyük yatırımlar yapmıyoruz. Biz kendi çapımızda yapabildiklerimiz arttı. Bir filme eskiden işte belli bir bütçe ayırırken şimdi bayağı büyük bütçeler ayırabiliyoruz. Çünkü sponsorlar da artık desteklemeye başladı sinemayı. Zaten devletin desteği var. Dolayısıyla biz de kendi bünyemizde bir gelişim gösterdik. Ama bu dünyaya hitap etmek açısından yeterli değil. Ancak bizim çok büyük bir özelliğimiz var. Bizim içeriğimiz, konularımız çok fazla insan temelli. İnsana ait olduğu için de etkileyici. Dolayısıyla ticari piyasalarda çok fazla yer bulamasak bile dediğim gibi sanatsal ortamlarda, festival ortamlarında bizim sinemamız çok ilgi görüyor. Hatta çok da başarılı şeyler, neticeler alıyor. Biz daha özgün işler yaptığımız müddetçe, daha otantik, daha yerli, daha kendi dünyamızı, kendi insanımızı, kendi kültürümüzü koruyan işler, yani taklit değil, özenti değil, kendi insanımızı anlattığımız müddetçe daha da çok ilgi göreceğini düşünüyorum.
Televizyonla yıldızınızın pek barışmadığını söyleyebiliriz veya bir kan uyuşmazlığı vardı diyebiliriz. Sizin buna yorumunuz ne olur?
Nedense pek bir barışamadık televizyon yapımlarıyla. Bilmiyorum, belki yanlış seçimler yaptım başlangıçta, o da olabilir. Elbette ki bir oyuncu olarak her zaman seyircinizin önünde olmak istiyorsunuz. Ama yani o değeri O yani ortaya koyduğunuzun karşılığını almak istersiniz. Televizyon için yapılan işler hani o bir sinema eseri gibi bakılmadığı için, daha çok günlük harcanan, tüketilen bir şey gibi bakıldığı için ve de ajitasyona çok dayalı, çok aşırı dram, aşırı işte kötülükler, şunlar bunlar. Yani beni içinde olmadı, iyi ki ben içinde değilim dedirtecek kadar sevimsiz şeylerle karşılaşıyorum. Ama bunların içinde tabii ki iyileri de var. Onları da ayırmak lazım. Ben çoğunluktan söz ediyorum. Çoğunluğu çok iyi değil. Çoğunluğu çok gelir geçer şeyler.
Sizin döneminizde meşhur Ses Dergisi'nin kral ve kraliçeleri bu dönemde de podyumlardan tanıdığımız birçok isim oyunculuk yapıyor. Bu tercihlere nasıl bakıyorsunuz?
Genç, yakışıklıysanız mutlaka size bir şans veriyor sinema ya da televizyon. Eğer siz gerçekten yaptığınız işten memnunsanız, yapabileceğinize inanıyorsanız, kendinizi bu alanda geliştirmek istiyorsanız, işin ciddi bir iş olduğunu fark ediyorsanız, biraz da azimli ve sabırlıysanız, biraz da seçmesini iyi biliyorsanız, şansınız artmaya başlıyor. Tabii bir anda şöhret oluyorsunuz. O da sizi bazen şaşırtıyor, bazen tam tersi mütevazi yapıyor. Tabii ki eleğin üstünde kalanlar mutlaka oluyor. Ama elekten elenenler daha çok aslında. Onları biz görmüyoruz ama çabuk unutuyoruz. Hafızamız çabuk unutuyor ama eleğin üstünde kalmayı başaranların emeğine ben çok saygı gösteriyorum.
Görselliğin zirve yaptığı bir dönemdeyiz. Günümüz sinemasında da rol seçiminin sadece fiziksel özelliklere bakılarak yapıldığını söyleyebilir miyiz sizce?
O televizyon için geçerli. Böyle bir ayrım yapacağım izin verirseniz. Sinema daha çok yaşayan, toplum içinde var olan her tipteki insanı, real, gerçek insanı konu ediyor. Televizyon daha çok güzel, genç, hoş insanları tercih ediyor. Hatta öyle bir tercih ediyor ki biraz yaş almış insanlar ya şans bulamıyorlar ya da buldukları şansı mutlaka kötü karakterleri canlandırmak zorunda kalıyorlar.
Son olarak sinema eğitimi alan arkadaşlarımıza sizden bir tavsiye alalım.
Okuduklarına göre sadece heves değil diye düşünüyorum. Sadece hevesle yapılacak bir iş olmadığını denedikleri zaman anlayacaklar zaten. İş ağır bir iş.
Sorumluluk isteyen bir iş. Sürekli olarak çalışmayı, öğrenmeyi, araştırmayı gerektiren bir iş. Disiplin, prensip çok önemli. Yani işe karşı hep saygınızı korumanız gerekir. Sizden önceki tecrübeye hem saygılı hem de ondan yararlanmasını biliyor olmanız gerekir. Dünya sinemasını elbette ki takip etmeniz gerekir ama her şeyden önce kendi kültürünüzle barışık olmanız gerekir. Sürekli olarak öğrenmeye devam edin diyorum. Halktan kopmayın diyorum. Daha başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Allah yardımcınız olsun diyorum. Dünyanın en zor işi çünkü. <laughs>
Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından biri Sayın Hülya Koçyiğit'le birlikteydik. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Seve seve.
Kısa Metraj'da bir programın daha sonuna geldik. Yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Koronavirüs salgınında sağlığa dair güvenilir bilgiler almak hayat kurtarabilir. Kriz zamanlarında ifade özgürlüğünü ve doğru bilgilenme hakkını korumak hayati önem taşır. Özellikle de bilgi kirliliğini önlemek açısından. Koronavirüs salgını boyunca sadece resmi bilgi kaynakları ve güvenilir medya kuruluşlarını takip edin. Doğrulanmamış bilgileri paylaşmayın. Bu mesajı UNESCO ve UNDP sunmaktadır.